Geri çekiliyoruz.
Başkanım kara.
Bugün bir tane büyük kelle yeter. Onu da sonra alacağız.
Dayı. <laughs> Dayı. Dayı. Dayı.
İmdat. Hele dinle. Benim çilem bitti.
Dayı seni bir yere bırakmam.
O senin elinde değil ki. Ben Cevher'imin yanına gideyim. İmdat. Bak sana son sözüm. Öyle intikamla intikamla uğraşma. Arkamdan da ağlama. Ben ağlayan adamı hiç sevmiyorum. Ama seni seviyorum. Ben hakkımı helal edeyim. Sen de helal et.
Helal olsun dayı.
Helal et.
Helal olsun dayı.
Helal et.
Helal olsun dayı. Helal olsun dayı.
Eşhedü en la ilahe.
Dayı. Dayı.